4. dakikada Abdülkadir Ömür, savunmadan çıkarken topu Maxim'e kaptırdı. Kozlowski ile ceza yayı üzerinden verkaç yapan Maxim'in pasıyla topla buluşan Camara'nın şutunda, Meşin yuvarlak kaleci Julian'ın solundan ağlarla buluştu, 1-0. 17. dakikada sol çaprazdan rakiplerini çalımlayarak ceza sahasına giren Lungoyi'nin pasıyla topla buluşan Kozlowski'nin sert vuruşunda Meşin yuvarlak ağlara gitti, 2-0. 21. dakikada Perez'in sağdan ortasında iyi yükselen Camara'nın ceza sahasında yaptığı kafa vuruşunda top üstten out'a çıktı. 31. dakikada Camara'nın pasıyla savunmanın arkasında topla Bayo, bekletmeden yaptığı vuruşla Meşin yuvarlağı filelere yolladı, 3-0. Karşılaşmanın ilk yarısı ev sahibi takımın 3-0 üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarı, 64. dakikada rakiplerini çalımlayarak ceza sahasına giren Camara'nın sert vuruşunda, top yandan out'a gitti. 79. dakikada Kozlowski'nin sağdan gönderdiği topla buluşan Yusuf Kabadayı'nın vuruşunda kaleci Julian topu uzaklaştırdı. 84. dakikada Doğukan Sinik'in soldan ortasında top savunmaya çarparak Gueye'nin önünde kaldı. Bu oyuncunun bekletmeden yaptığı vuruşta, Meşin yuvarlak üst direğe de çarparak filelerle buluştu, 3-1. 86. dakikada Abdülkadir Ömür'ün orta sahadan uzun pasında savunmanın arkasında topla buluşan Gueye, yaptığı vuruşla Meşin yuvarlağı ağlara yolladı, 3-2. Gaziantep FK, müsabakayı 3-2 kazandı.